Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir değişiklik olsun dedik. Trend videolar listesinde bir numaraya nasıl girilir? O videoyu çekeceğiz. Bu ilk defa farklı bir şey çekeceğiz. GTA'dan başka bir şey arkadaşlar. Trend videolar listesine nasıl girilir? Hemen size kısaca anlatıyorum. Çok kolay. Ana sayfa değil. Videolarınıza giriyorsunuz. Şöyle 3 nokta var ya arkadaşlar. 3 noktaya tıklayıp düzenleye basıyorsunuz. Düzenle de arkadaşlar konumunuzun açık olması lazım. Konumunuzdan şu sağ tarafta artı var. Artıya basıyorsunuz. Büyük harflerle arkadaşlar trend, yanlış yazdım. Trend videolar listesinde bir numara yazıyoruz arkadaşlar. No yazınca zaten bir tek o kaldığı için buna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, trend videolar listesinde bir numara, kaydet diyoruz arkadaşlar. Şimdi kaydettik arkadaşlar. Hemen şu 5. bölümümüze girelim. Gösterelim sizlere.
Ha.
Bakın, trend videolar listesinde bir numara olduk arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların devam etmesi için 50 like istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.